Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün gerçekten muazzam bir video ile birlikte karşınızdayım. Yani videolar muazzam olduğu zaman da benim enerjimi zaten biliyorsunuz. Enerjim tavanda oluyor. Arkadaşlar bugün doya doya Enes Batur konuşuyoruz ve harika konularla birlikte. Ne konular var ne konular, başlıkta da gördünüz zaten. Fakat videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde beni Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'dan takip edin. Aynı zamanda mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda gündem hakkındaki ve bu konular hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açın ki arkadaşlarınıza o haber ne zaman oldu demeyin. Şimdi hızlı bir şekilde bu mükemmel videomuza geçiyoruz. Yemin ederim harika. Enes dün Instagram hesabında bir Reels videosu paylaştı ve bu Reels videosunun içerisinde hatırlamak istemediğim anlar aklıma gelmiştir diyerek böyle ilkildiği bir video paylaştı. O Reels'ın içerisinde kullanılan şarkı zaten şu anda fazlasıyla popüler ve herkes üzerinden mizah yaparak Reels ve TikTok'lar çekiyor. Fakat Enes'in oraya hatırlamak istemediğim anılar yazması bayağı bir kafaları karıştırdı ve insanlar dediler ki acaba kimi hatırladığında böyle ilkiliyor. Akıllara tabii ki de farklı isimler geldi. Fakat sonrasında neler oldu neler. Arkadaşlar şimdi olayları sizlere şu şekilde açıklayayım. Biliyorsunuz ki Enes Ayaz şarkısının klibini paylaştığı zaman orada bir mezar taşı vardı ve orada Arzu yazıyordu. Bu Arzu hakkında annesi diyenler oldu, eski sevgilisi diyenler oldu, bambaşka şeyler söyleyenler oldu. Orası tam olarak çözülemedi diyebiliriz. Fakat orada konuşulan eski sevgilisi Arzu vardı ya, Enes bugün o Arzu'yu takip etti arkadaşlar. Yani Enes eski sevgilisinin takibine geri döndü. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar olaylara bakın. Enes ve Arzu şu anda Instagram hesaplarından birbirlerini takip ediyorlar. Fakat anlık olarak ne zaman birbirlerini takip etmeye başladılar tam olarak bilmiyorum. Fakat D M kutuma çok yoğun bir şekilde mesaj geldi ve sizler dediniz ki Enes Arzu'ya geri döndü, Arzu Enes'e geri döndü dediniz. Ben de hemen girip baktım, gerçekten de takipleşiyorlar. Arkadaşlar, arkadaşlar geçtiğimiz günlerde sosyal medyada Enes'in adı farklı isimlerle birlikte anılmıştı ve demişlerdi ki işte TikTok videosunun arkasında gözüküyor. Enes'in evinde kalıyormuş günlerdir vesaire ve ben de arkadaşlar bir bilir kişi olarak çıkıp dedim ki arkadaşlar bence sevgili değiller. Ama çok sıkı iddialar vardı. Enes'in thumbnail'ları değiştirmesi vardı. Enes'in bazı isimleri Instagram'da unfollow etmesi vardı. Yani takipten çıkartması vardı. Ama ben dedim ki onlarla alakası yok. Peki bu olayların Arzu'yla bir alakası olabilir mi? Orası için de hala araştırıyoruz. Zaten önümüzdeki günlerde, belki de önümüzdeki aylarda daha da netleşecektir. Fakat bir dipnot düşmem gerekiyorsa Enes ve Arzu şu anda sevgili değiller. Orası hemen aklınıza gelmesin. Fakat bir geri dönüşün olması arkadaşlar gerçekten çok enteresan. Yani ikilinin birbirini takip etmesi çok garip. Yani olaylara neden bu kadar fazla şaşırıyorsun? Bu kadar garip olan nedir yani falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şu anda Enes ve Başak'ın birbirlerini tekrardan takip etmesi gibi düşünün.
Olayın bundan herhangi bir şekilde bir farkı yok. Enes Instagram hesabında paylaşmış olduğu Reels'ın bir farklı modelini de TikTok hesabında paylaştı ve oraya da beynim özledim yazdığını hatırlamıştır dedi. Yani Enes birisine özledim yazmış. Eğer bu TikTok'lar gerçekse, bu Reels'lar gerçekse, fakat bence tamamen mizah amacıyla yapılmış şeyler. Fakat bunların hepsinin tekrardan denk gelmesi de mucizevi <laughs> davranışların olduğunu gösteriyor. Enes ve Arzu Instagram'da birbirlerini takip etmeye başladıklarında benim aklıma şu geldi. Acaba Enes ve Arzu birbirlerini geçmişte takip ediyorlardı da fanlar tarafından şu anda mı fark edildi dedim. Fakat bana yüz farklı kişi D M attı ve dediler ki Enes ve Arzu birbirlerini yeni takip etmeye başlamışlar. Birbirlerini takip ettiler. O yüzden de ben de oraya güvendim. Çünkü Enes'in çok sık bir şekilde kimleri takip ettiğine bakmıyorum. Yani Arzu'yu geçmişte takip ediyorsa şu anda bu heyecanımız gereksiz olacaktı. Ama Enes ve Arzu yeni bir şekilde birbirlerini takip etmeye başlamışlar. Bu takibin herhangi bir şekilde bir aksaklık olmadan yeni olduğunu varsayalım ve şu anda bugün Enes ve Arzu'nun birbirlerini takip etmeye başladığını varsayarsak iki farklı seçenek olabilir. Enes ve Arzu'nun arkadaş olarak yollarına devam etmesi, konuşmaları, geçmişi yad etmeleri fakat tamamen arkadaşlar. İkinci seçenek ise Enes ve Arzu'nun tekrardan birlikte olması ve sevgili olmaları yönünde. Tabii ki de şu anda sevgili olmaları pek mümkün gözükmüyor. Genelde YouTuber'lardan yola çıkarsak eski sevgilinin yeniden takip edilmesi, birbirlerini yeniden takip etmeleri yeniden bir ilişkinin başladığı yönünde olur. Fakat Enes ve Arzu ilişkisi çok da yeni olmadığı için, yıllar önce yaşanmış bir ilişki olduğu için şu anda yeniden birbirlerini takip etmeleri demek sevgili oldukları anlamına gelmiyor maalesef. Yanlış hatırlamıyorsam Enes ve Arzu bundan beş altı yıl önce sevgililerdi fakat yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama sevgili oldukları dönemde bir uzun ilişkinin içerisindelerdi ve bayağı da bir fotoğrafları vardı. O fotoğrafları da eğer internet arşivinden bulabilirsem sizler de burada paylaşacağım. Enes'in gerçekten sıkı takipçisi olan insanlar Arzu hakkında çok fazla bilgiye sahipler. Onlar da bana bazı bilgileri veriyorlar ve ben de sizlere söylüyorum bunları. Enes'i yeni takip etmeye başladıysanız, Enes'i üç yıl önce takip etmeye başladıysanız Arzu'yu tanıma ihtimaliniz çok çok zor. Dediğim gibi bu olayları araştırmaya devam ediyoruz. Eğer inanılmaz bir şekilde gelişmeler olursa tabii ki de sizlere söyleyeceğim. Ufak tefek gelişmeler olursa da bu videonun altında yorumlarda sabitlerim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Enes'in son zamanlarda çok canı sıkkın çünkü on beş milyon oldu. Hayır, on beş milyon olduğu için canı sıkkın, of ya on beş milyon oldum demedi tabii ki de. Arkadaşlar Enes on beş milyon olduktan sonra kanalı video yüklemeye engellendi. Enes video atamamaya başladı. Yani YouTube'dan ban yedi. Fakat Enes'in yaptığı açıklamaya göre bugün bu ban açılıyor. Ve galiba Enes'in sürpriz dediği şey on beş milyon abone özel videosu bugün geliyor. Umarım sizler kameranın arka tarafında beni böyle izlemiyorsunuzdur. Çünkü ben deli gibi böyle on beş milyon abone videosu geliyor falan yapıyorum arkadaşlar. Sizler de umarım aynı şekilde bayrakları asmışsınızdır ve sizler de kutlamaları yapıyorsunuzdur.
Yani Enes'in kanalı kapanmıyor. Enes'in banının açılacağını yüzde yüz bir şekilde zaten biliyordum. Çünkü geçmişte iki yüz sefer daha bunu yaşamıştı. Umarım on beş milyon abone videosu harikadır. Bizler de onları izleyerek gerçekten kendimizle gurur duyarız. Arkadaşlar bu arada sizlere mükemmel bir haberim var. Kanalımdaki videoların en önemli kesitlerini kısa videolar haline paylaştım. Yeni bir kanal açtım. Tuğkan'la Kısa Kes. Kartlardan giderek lütfen o kanalda abone olmayı unutmayın. Orada maksimum elli saniyelik videolar olacak ve sizlerin zaman tasarrufu sağlamasını sağlayacağım arkadaşlar. Lütfen giderek abone olun. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar gerçekten muazzam bir konuydu, muazzam bir videoydu, muazzam da bir gelişmeydi gerçekten. Yeni gelişmeler oldukça da tabii ki de sizleri haberdar edeceğim ve bu gelişmeleri kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açın ki ilk sizin kapınızı çalayım ve diyeyim ki yeni video geldi arkadaşlar. Bir de Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'a gelirseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Sizleri oraya bekliyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Öpüldünüz efendim.